Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda üzüm toka nasıl yapılır onu anlatıyor olacağım. Tokamızın son görüntüsü bu şekilde. Tokanın etrafının çevrilmesi ve sap kısmı olmak üzere iki parçadan oluşuyor. Toka etrafının, etrafının çevrilmesi için bir ellilik bir tığ kullanacağım. Üst kısmının örülmesi için ise bir altmışlık bir tığ kullanıyorum. altı santimlik bir toka aparatım var. Turuncu ve yeşil ip kullanacağım. Turuncu ipimi alarak başlıyorum. Tokamın arka kısmından başlayacağım. Şuraya sabitleyeceğim ipimi. Bir tane sık iğne yapıyorum. dört tane zincir çekeceğim. Karşı tarafa geçiyorum ve buraya sık iğne ile sabitliyorum. Toka kenarı çevrilmesini daha önce detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi hızlı hızlı anlatacağım. Eğer detaylı bir şekilde izlemek istiyorsanız kanalımda videosu mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Sık iğne yapıyorum tokanın tamamını. Tokanın etrafını sık iğne ile çevirdim. Şurada ilk yapmış olduğum sık iğneye girerek ilmek kapama yapıyorum. Şurada çekmiş olduğum zincirlere sık iğne yapıyorum. Bir tane giriş yaptım. Bir tane sık iğne yaptım. Tığımın başını doladım. dört tane yarım trabzan yapacağım. iki, üç ve dört. Aynı yere bir tane sık iğne daha yapıyorum. Karşı taraftaki ilk sık iğneme giriyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bu aşamadan sonra diğer tığımı kullanacağım. Çünkü tokanın kenarını çevirdiğim tığı yıprandığı için kullanamıyorum. Şimdi ilmek kaydırmamı yaptım. Buraya iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen yanındaki sık iğneye giriyorum. Biraz uzatıyorum böyle. Sonra tığımda bulunan ilmeklerden sadece iki tanesini çekiyorum. Tığımda tekrar iki tane kaldı. Tekrar gösteriyorum. Tığımın başını doladım. Aynı noktaya giriş yaptım ve birazcık uzattım. Tığımda bulunan ilmeklerin sadece iki tanesini çekiyorum.
Tekrar doluyorum. Aynı noktaya giriyorum. Uzatıyorum ve sadece iki tanesini yapıyorum. beş kere aynı işlemi tekrarlayacağım. üç oldu. Tekrar doladım. Aynı noktaya girdim ve uzattım. Sadece iki tanesini geçiriyorum. dört oldu. Tekrar doladım. Aynı noktaya girdim. Uzattım ve iki tanesini çektim. beş tane aynı işlemi tekrarlayarak yaptım. Tığımda altı tane ilmek var. Hepsini aynı anda çekiyorum. Çektim ve şöyle biraz şekil verdim. Sıkıca bir zincir çektim. Bir tane zincir daha çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğe veya bir sonraki ilmeğe batabilirsiniz. Bu size kalmış, ne sıklıkla yapmak istiyorsanız. Ben hemen bir sonraki ilmeğe batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sık iğneyi de biraz sıkı yapmam gerekiyor ki buradaki pompon belirsin. Sık iğnemi yaptım. İki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bir tane boş bıraktım ve ikinciye geç girdim. Aynı şekilde devam ediyorum. Birinci pompondaki olduğu gibi. İki tanesini çektim. Tığımın başını doladım. Aynı yere giriş yaptım. Uzattım ve sadece iki tanesini çektim. Beş kere aynı işlemi yapıyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere giriyorum ve iki tanesini çekiyorum. Doluyorum. Aynı yere giriyorum ve iki tanesini çekiyorum. Doluyorum. Aynı yere giriyorum ve iki tanesini çekiyorum. beş tane işle, beş tane yaptıktan sonra tığımda altı tane ilmek oluşuyor. Hepsini aynı anda çekiyorum. Şekil veriyorum ve buraya sıkıca bir zincir çekiyorum. bir ve iki. Hemen yanına veya bir sonraki ilmeğe batabilirsiniz. Ben bir sonraki ilmeğe batıyorum ve buraya sık iğne yapıyorum. Yine onu sıkıştırıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Bir ilmek boş bırakıp bir sonraki ilmeğe giriş yapıyorum. Birazcık uzatıyorum ve sadece iki tanesini çekiyorum. Aynı yere bu işlemi beş kere tekrarlıyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yere batıyorum. Birazcık uzatıyorum ve iki tanesini çekiyorum.
Doluyorum. Aynı yere batıyorum ve iki tanesini çekiyorum. dört oldu ve sonuncuyu yapıyorum. beş. Tığımda altı tane ilmek oluştu. Hepsini aynı anda çekiyorum. Çekerken biraz şekil veriyorum ve buraya sıkıca iki tane zincir çekiyorum. Bu kadar. Tamamını şuraya gelene kadar aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Sonuncuyu yapıyorum. Aynı yere beş tane beş kere tekrarlıyorum. Tığımın başını doluyorum ve aynı yere batıp biraz çekiyorum. Tığımdan iki tane ilmek alıyorum sadece. Ve tığımda altı tane ilmek oluşuyor. Hepsini aynı anda çekip kapatıyorum. Biraz çekiştiriyorum ve iki tane zincir çekiyorum buraya. Bir tane sık iğne atlayıp bir sonrakine giriş yapıp sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Tokanın kenarı bu kadardı arkadaşlar. Şimdi şuradaki sap kısmını örmek üzere yeşil ipimi alıyorum. Sihirli halka yapıyorum. İpimi sabitledim ve iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ip doladım. Halkanın içine bir tane üçlü trabzan yapacağım. Önce tek çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Halkamın içine girip kapama yapıyorum.
Aynı şekilde devam ediyorum. üç tane zincir. Tığımın başını doladım. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Sonra üç tane zincir çekiyorum ve halkanın içine girip ilmek kaydırma yapıyorum. üç tane zincir. Tığımın başını doladım. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar üç tane zincir çektim ve halkama girip kapama yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım ve bir tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar üç tane zincir ve halkaya girip kapama yapıyorum. dört tane yaprak oldu. Şimdi burada yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dönüyorum. Bir önceki zincirime yarım trabzan yapacağım. Tığımın başını aldım. Zincire girdim ve üç ipi aynı anda çektim. Aynı zincire üç kere yarım trabzan yapıyorum. iki ve üç. Bir sonrakine giriyorum. Zincirlerimin tamamını her birine üçer tane yarım trabzan yapacağım. Doladım, zincire girdim ve hepsini aynı anda çektim. Doladım, zincire girdim ve hepsini aynı anda çektim. üç. Tamamını bu şekilde yapıyoruz. Sonuncu zincirdeyim. Ona da aynı şekilde üç tane yarım trabzan yapıyorum. iki ve üç. Halkama giriş yapıp ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrardan üç tane zincir çekiyorum. Son yaprağımı yapacağım. Tığımı doladım. Halkaya girdim ve bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar üç tane zincir. Halkaya girdim ve ilmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Halkamı çekebildiğim kadar çekiyorum. Şunları arkada bağlıyorum ve birazcık uzun keseceğim. Silikonla yapıştıracağım için.
Şu kısmı elimizle yuvarlayalım. Şöyle saralım. Yaprağımız da bu kadardı arkadaşlar. E, örme işlemini bitirdikten sonra şu kısma hafif silikon sürüp yapıştırıyoruz. İşlemimiz tamamlandı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.